Merhabalar
Evet.
Merhabalar arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bugün el baskısı yapıyoruz. Böyle üç rengimiz var.
Evet. Üç rengimiz var.
Pembe, kırmızı ve mor.
Ve kırmızı ve mor.
Şimdi bunları
Folyoya saracağız.
evet
Ve hangimiz hangi rengi seçecek bulacağız.
bu şekilde sarıyoruz.
Evet, sarıyoruz. Sarıyoruz arkadaşlar, bakın.
Şöyle.
İkinci de geldi.
Da üçüncü rengimiz.
Üçüncü rengimiz bu.
Bakalım hangi hangisi istediği rengi alabilecek mi?
Evet arkadaşlar. Ben mor rengi seçiyorum.
Sen peki Çiçek hangi rengi istiyorsun? Mor mu, kırmızı mı, pembe mi? Hangi rengi istiyorsun?
Mor. Mor.
Aa, abla da mor.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bakalım kime gelecek arkadaşlar? İkisi de moru istiyor.
Evet.
Bakalım. Evet arkadaşlar, boyalarımızı bu şekilde folyoladık ve hangimize hangi renk çıkacak acaba? Bakalım. Güneş, sen hangi rengi istiyorsun?
Mor. Ben de.
Sen de mi? Ay.
Hangimize çıkacak acaba?
<laughs> Hangi, hangisine çıkacak acaba arkadaşlar?
Ben taş kağıt makas yapalım ki.
Hadi. Hadi taş kağıt makas yapın. Evet.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aa, çiçek yener.
Ya.
Ya <laughs> hadi ilk sen seçiyorsun Çiçek.
Hadi. Mama.
Hayır, seçiyorsun, içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Seç.
Hangisini alacaksın? Onu mu aldın?
Seçti.
Seçtin mi? Bir dakika bekle, açma şimdi. Seçtin mi?
Seçti.
Tamam, onu tut elinde. Şimdi Güneş abla da seçiyor bir tane. <laughs>
Bu çıktı. Ben bunu
Tamam, hadi. Üç, iki, bir.
iki, bir.
Açın.
Bana da.
Aha, çiçeğim mor çıktı. <laughs> Harika, çok güzel.
Bana da kırmızı çıktı.
Evet, çok güzel. Onları şimdi elle, evet, elinize dökeceğim.
El baskılarımızı yapacağız.
Sonra baskı yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, ilk olarak Güneş'in boyasını dökeceğim. Çiçeğin pardon. İlk o çektiği için. Evet. Ablamızda sıra. Evet. Şimdi baskı yapmaya başlayabilirsiniz. Oo, çok güzel oldu. <laughs> Harika, çok güzel. Çiçek, seninkiler de çok güzel.
Evet. Çok güzel, çok güzel.
Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Şuraya da bir
Harika oldu. Çiçek hadi sen de yap. Yukarılar boş bak, yukarılar boş. Evet. Bastır, bastır. Bastır, elini bastıracaksın. Evet. Ay Güneş çok güzel oldu. <laughs> Harika oldu.
Evet. Çok güzel oldu.
Çiçek sanki sana biraz daha dökmemiz lazım. Aç elini.
Bana da sanki.
Evet. <laughs> Güneş senin kağıdında yer kalmadı.
Yer kalan yerleri yapıyorum işte. Şöyle.
Bastır kızım bastır. Oley.
<laughs>
Oo, harika oldu Çiçek, bastır.
Benimki de çok güzel oldu.
Çok güzel.
Benimki karışık oldu.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Çiçek.
Hoşça kalın.
El salla hadi boyanı görsünler. Oley.